Türkiye'nin Suriye ile askeri işbirliği muhtırası imzalaması İsrail medyasında gündem oldu. İsrailli haber kuruluşları Ankara'nın SDG'ye karşı sabrının tükendiği yorumunu yaptı. Milli Savunma Bakanlığı yani MSB kaynakları yakın zamanda terör örgütü SDG'nin Şam yönetimiyle imzalanan mutabakata uymadığını ve Türkiye'nin Suriye ordusuna destek vermek amacıyla anlaşma imzaladığını belirtti. MSB kaynaklarının bu açıklaması soykırımcı İsrail basınında gündem oldu. İsrail basını, Türkiye ile Suriye'nin askeri işbirliğinin Tel Aviv yönetimini endişelendirdiğini yazdı. MSB kaynakları, dün yaptığı açıklamada Suriye'de SDG adını kullanan terör örgütü PKK-YPG'nin Şam'a entegre olma konusunda herhangi bir ilerleme kaydetmediklerini belirterek, 10 Mart 2025 tarihinde Suriye hükümeti ile terör örgütü SDG, PKK-YPG arasında imzalanan mutabakattan bu yana, terör örgütü SDG anlaşma şartlarının hiçbirisini yerine getirmemiş, Suriye'nin siyasi birliğini ve toprak bütünlüğünü bozacak girişimlere devam etmiştir. Son olarak terör örgütü SDG'nin 8 Ağustos'ta Haseke'de düzenlediği konferansta dile getirdiği ayrılıkçı söylemler, Suriye hükümetiyle imzaladıkları mutabakata uymamaktadır. Beklentimiz, imzalanan mutabakata tam olarak uyulması ve sahada bir an önce tatbikiyle istikrarlı, huzurlu, güvenli ve terörsüz Suriye'nin inşasıdır ifadelerini kullandı. MSB kaynakları ayrıca Suriye ordusuna destek vermek amacıyla ortak eğitim ve danışmanlık mutabakat muhtırası imzalandığını belirtmişti. MSB kaynakları muhtıra hakkında, bu imzayla Suriye ile işbirliği alanında kayda değer bir adım daha atılmış oldu. Söz konusu muhtırayla askeri eğitim ve işbirliğinin koordinesi, planlanması, danışmanlık ile bilgi ve tecrübe paylaşımı, savunma ihtiyaçları doğrultusunda askeri teçhizat, silah sistemleri, lojistik malzemeler ve ilgili hizmetlerin tedarikinin sağlanması ve ihtiyaç halinde kullanımına yönelik teknik destek ve eğitim verilmesi hususları hedeflenmiştir açıklamasında bulundu.